Merhaba arkadaşlar, Ankara gezimde şöyle çok tarihi virane, virane denecek bir yerler buldum. Onları sizle tanıtmak istedim. Evet, çok sakin, korkunç bir yer. Şurada bir oda var. Bura. Bura tarihin gizemi yaşıyor. Şurada bir altyapı var ama çok tehlikeli. Girmekte. Evet, çok planlanmış, çok tarihi Ankara'nın ilk yerleşim yerleri. Önünde bir tane dut var. Yıllanmış. Buranın tanıklarından birisi bu dut ağacı. Şu üst kata çıkamıyor, buralar hep göçmüş, dökülmüş. Çünkü çok tehlikeli bir yer. Uçma tehlikesi de olabilir. Evet, şu işlemelerine bak. Evet, merdiven. Ağaç merdiveni var. Kapıyı bak. Nasıl işleme yapmışlar. Çok güzel bir numaraymış Ankara'da. Bir numara yermiş. Evet, çok güzel binaymış ama bakımsız biraz, bakmaya çalışmışlar. Çok unutulmuş bir